Merhaba arkadaşlar. Video çıkmak istiyorsanız dur, size bir şey. Onu indirin. Şu var ya, Next Master var. Malperi, bunu indirin. Tamam mı arkadaşlar? Ben yazdığımda diyeceksiniz ki orada yazacak ki Türkler gelsin. Yazıyorsa o benimdir. Ve bakın sesli sohbet konuşabiliyoruz. Sesli sohbet. Bu mevcut. Bunu indirin. Video çıkmış olursunuz. Hep sohbet muhabbet ederiz boyuna. Yani bu göstereyim ben. Şu var ya Avrupa. Yani şurada böyle yıldız var. İlk buraya geliyorsunuz. Buradan başlıyorsunuz. Yani nasıl gösterebilirim? Hemen göstereyim. Durun. Şurada böyle mavi bayrak ve üstüne bir şeyler var ya. Oraya tıklayın. Şurada yazacak ya. Türkler gelsin. Tıklayın şurayı. Oldu bitti. Ama şifre koyabilirim. İngilizceler gelmesin de. Şifre şifreyi ben yazarım. 13 12 11 diye mi? Yok, olmaz. 102 13 113 56 70 13 56 10 yapacağım. Tamam mı? Benden bayağı.